Merhaba arkadaşlar. Size çok güzel bir şey göstermek istiyorum. Bu manzaraya bakın. Tahmin edin ben neredeyim? Etraf böyle. Moskova bölgesindeyim. Bugün ormana mantar toplamaya çıktım. Ve bakın ne kadar mantar topladım. Vay anam anam vay, bunlar ne ya? Yani gerçekten devasa devasa mantarlar var. Şu an tam zamanı, yani sonbahar. <clears throat> Oy. Sonbaharın ilk başları, yani tam zamanı oluyor. Mantar toplamaya herkes çıkıyor. Şu an etrafı geziyorum. Bulduğumu topluyorum. Bunun gibi mantarları. Buralarda böyle çemenler yüksek bir yerlerde olmuyor da ama zemin yumuşak. Daha ağaçların yaprakları daha çok olan yerlerde fazla oluyorlar. Ve çeşitleri çok arkadaşlar. Yani her şeyi, hepsini toplayabilmek şansımız yok. Yani zehirlisi de var, yenilebileceği de var. Hepsini toplayamam. Ama gerçekten aşırı fazla çok var. Ha, bakın. Bunlar yenilebilecek değil. Varmış da bunlar zaten geçmiş. Birazcık erken geldi. Ama neyse. Gelebildim. iki üç gündür hastaydım. Hiç dışarıya çıkamıyordum. Ve sonunda bugün ormana gelmeye karar verdim. Bakın bunları toplayabiliriz. Bunları bir şey diyor. Svinyuşka diyorlar. Yani domuzcuk. Domuzlar fazla seviyor gibi domuzun adını koymuşlar. <laughs> Çok enteresan. Hmm, Gerçekten. Bazı yerlerde oluyor. Yani on beş yirmi tane aynı bir yerde oluyorlar. Bakın. Bunları gerçekten toplamak lazım. Daha video paylaşacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler. Hoppa.